Ana la Mahmut ana. İki saattir anlamıyor mu diyorum bak, iki artı iki kaç eder, dört eder diyorum. Sen hala bana beş diyorsun.
Aa, keçim ne yapıyorsun? Keçimi çok seviyorum ben. Be, burada iki artı iki beş eder.
Ya çıldıracağım, hayır etmez. Oğlum keçiye bak. Allah Allah. Arkadaşlar. <laughs> Keçiyle ders işliyorum burada. Keçiyle ders işliyorum arkadaşlar ya. Bu arada sizler de hoş geldiniz dostlarım. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte Mahmut'a iki artı ikinin dört olduğunu anlatmaya çalışıyorum ama anlamıyor. beş diyor. Arkadaşlar Mahmut benden özel ders istedi. Ona ders anlatıyorum. O çok istedi. De, öğrenmek çok istiyorsun değil mi Mahmut?
Aa, benim keçim ne kadar güzel biliyorsunuz mu? Benim keçim var. Bir de ben çok seviyorum. Bak keçime bakın bak. Keçim. Gel bili bili bili. Gel. Hav hav hav. Yap yap piu piu. Cik cik cik.
Ne? Mahmut tüm her şeyi saydın la. Kedi çağırdın, tavuk çağırdın, köpek sesi yaptın. La oğlum sen ne çekiyorsun keçi? Seni anlayabiliyorum. Sen bundan ne çektiğini anlayabiliyorum. Ya Allah Allah neyse. Allah Allah. Ya Mahmut hala anlamıyorum. iki artı iki dört eder ya.
Hayır beş eder.
Lan dört eder diyorum sana.
Hayır beş eder. Kesinlikle ama kesinlikle beş eder başkanım.
Ana, keçi sen bu duruma ne diyorsun?
Me.
<laughs> Mi? Ana gel lan buraya. Oğlum keçin de sen gibi Mahmut. Keçin de sen gibi la. İkiniz oturup beni dinliyorsunuz. Hareket etmiyorsunuz, tamam mı li? Oğlum niye meyliyorsun? Niye Allah Allah. Mahmut tam da kendine göre bir keçi bulmuşsun. Helal olsun.
Başkanım iki artı iki beş eder. Buna kimse herkes bilir. Siz bilmiyorsunuz mu yoksa? Siz nasıl öğretmensiniz başkanım? Ben size o kadar para veriyorum.
Lan ben öğretmen değilim. Sen istediğinden buraya gel anlat diye ben mi istedim? Allah Allah ya Mahmut. Beni sinirlendiriyorsun. Cidden senin bu deli tavırların beni çok sinirlendiriyor Mahmut. Neden böyle deli tavırlar sergiliyorsun ya? <laughs> Allah Allah neyse. Gidiyorum ben Mahmut. <laughs> iki artı iki dört eder, bunu unutma. Hı, bu, işte inanmıyorsun arkadaşlara sor değil mi arkadaşlar? iki artı iki dört etmez mi? Yorumlar kısmına yazın. Yorumlar kısmına yazın bakın, yorumlar kısmına. Bu ikna olmayacak bana değil mi?
Size ikna olmam ama arkadaşlar ikna olurum. Yazın bakalım. Kesin beş yazacaklar. Size ağlayacaksınız başkanım.
Ya tamam ben ağlayacağım arkadaşlar, siz en iyisi yazın. Lan evin içinde keçi var Mahmut, sen buna hiçbir şey yapmıyor musun?
Benim keçim dünyadaki en iyi keçidir ve benim keçim keçi olduğuna göre benim keçim inektir.
Ne alaka Mahmut? Arkadaşlar ben bu eve girdim. Delireceğim. Arkadaşlar tamı tamına üç saattir, bakın üç saattir Mahmut'a, bakın Mahmut'a, aha buna şu iki artı ikinin dört olduğunu anlatmaya çalışıyorum. Bir de şu keçi, keçi bile anladı, sen anlayamadın Mahmut. Keçi bile anlamış duruyor, sen anlamadın. Allah neyse çıkalım ya, çıkalım. Mahmut ben gidiyorum, sen de uğraşamaz. Tipe bak ya, bu tiple uğraşılır mı? Ah, ah ayağım acıdı, düştüm ama olsun.
Allah ana arkadaşlar köyümüzde şimdilik bakım tadilat var. O yüzden buraya duvar örmüşler. Şöyle etrafından dolanarak geçersek daha güzel olur. Ben hala bu Mahmut'un neler yapabileceğini anlayamadım. Cidden anlayamadım. Arkadaşlar Mahmut toptan denize uçtu. Daha ne yapsın? Daha ne yapabilir bu Mahmut arkadaşlar? Daha ne yapabilir ya? Daha neler yapabilir ya? Yani dövecektim arkadaşlar. Hatta durun lan, dövmeye gideceğim. Geliyorum lan Mahmut, bekle. Seni bu çubukla döveceğim. Seni bu sopayla döveceğim. Seni bununla döveceğim Mahmut. Mahmut seni dövmeye geldim.
Ana başkanım beni öldürün hadi hadi o çubukla beni öldürün, size para vereyim. Borçlarımdan kurtarayım. <laughs> Borçlarımdan ne şükür kurtaracağım.
Ana, oh, oh, şu an inadına seni dövmeyeceğim Mahmut, biliyor musun? Şu an dövme isteğim kalktı arkadaşlar. Sen sırf bu Mahmut inat Mahmut'u dövmeyeceğim Mahmut, haberin olsun. <laughs> Arkadaşlar La bu Mahmut daha demin kendi kendine hayatını kurtardı. Evet, daha demin kendi kendine hayatını kurtardı. <laughs> Neyse. Anam ne oluyor? Şöyle gidelim arkadaşlar ya. Ben bu Mahmut'u hala anlayamadım. Hala mı hala anlayamadım. Cidden. Yani bu Mahmut'ta bir sıkıntılar var arkadaşlar. Cidden bakın, cidden bir sıkıntılar var. Osman bile bu kadar değil. Osman, yani Osman daha kötü olabilir arkadaşlar. Sizce Osman mı daha deli yoksa Mahmut mu? Yorumlar kısmına yazın arkadaşlar. Ben karar veremedim. Şöyle evimize girelim arkadaşlar. Bir bakın ne güzel bir evimiz var ya. Şöyle bir ellerimizi, yok ellerimizi yıkamayalım. Ellerimizi zaten yıkanık arkadaşlar. Bir kendimize bakalım. Uf, tamam yeter. <laughs> Baktık bu kadar arkadaşlar. Yukarıya çıkalım şöyle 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 şöyle. Ana ana. Durun, paralarımız yerinde duruyor arkadaşlar. Şifrem çok gizlidir bu arada. Aha arkadaşlar Squid Game'den kazandığımız paralar hala burada. Bu paraları ne yaparım? Yorumlar kısmına bunları da yazmayı unutmayın. Yani bu paralarla çok şey yapabiliriz arkadaşlar. Bir sürü paramız var. Bunun da şifresi farklı. Burada elmaslarımız var arkadaşlar. Burada bir şey yok arkadaşlar. Burada bir şey var mı? Yok arkadaşlar. Ee, burada bir şey var mı? Yok. Tam buralarda bir şey yok arkadaşlar ya. Burada bir şey yok. Evet evet. Ya arkadaşlar o zaman şöyle kapımızı kapatalım. En iyisi ben Samurai Jack'in yanına gideyim. Ona yardım edeyim. Bir şeyler yapılır belki arkadaşlar. Ana ana arkadaş. O ne lan? Ana lan ana. Ana arkadaşlar burada ne oluyor? Merhaba silahlı adam, nasılsın?
Ellerini kaldır çabuk. Çabuk ellerini kaldır bak. Eğer herhangi bir şeyinde seni vururum. Çabuk çabuk. Geç geç patronun önüne geç, çabuk ellerini kaldır.
Ana sakin ol sakin ol, ellerimi kaldırdım dur. Tam patron kim bilmiyorum. Şöyle patron siz misiniz?
Şey şey ben evet evet ben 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 patron patron benim adım patron benim adım evet, evet şey şey benim adım patron.
Ana lan sen Türkçe bilmiyor mu? Konuşsana benimle.
Hı, sen ne diyorsun? Öyle konuşma.
Ana la tamam ne konuşmam, sakin ol. Bana silah doğrultmayın. Ne oluyor burada? Ha, Samurai Jack.
Ehe Samurai Jack, o paralarını bana öde he he. Ödemezsen, o elmasların hepsini bana vermezsen öleceksin he he.
Ha ha hi ha mi fa.
Dostum dostum sakin ol, merak etme merak etme. Bu paraları verdim an gidecekler, sen canını sıkma, tamam mı dostum?
Bunlar mafya mı? Siz mafya mısınız?
Evet evet biz mafyayız, biz mafya. Ben mafya lideri köylü. Ben en güçlüyüm, en en. Çok güçlüyüm. Param var, her şeyim var. Korumalarım var. Korumalarım da çok güçlü.
Ana çok güçlü demek ki. Samurai Jack o paraları verme. Ne? Sen niye ne diye bağırıyorsun ne? Sakin ol, niye bağırdın?
Sen daha demin ne dedin, ne dedin? Sen daha demin paraları var mı dedin? Sen kimsin sen beni tanımıyor musun? Ha ben mafyayım, çok güçlüyüm, bak vururum sizi. Tamam mı? Bana o paraları vereceksin Samurai Jack. Yoksa seni öldürürüm, öğrencilerini öldürürüm.
Patronuna söyle, eğer öğrencilerime dokunursanız asıl ben sizi şu anda mahvederim. Hepinizi iki saniyede keserim. Bakın zorluk çıkartmıyorum ama çıkartabilirim isterseniz.
Şey şey Samurai şaka yaptık şaka. Sen paraları ver biz gidelim.
Tamam tamam vereceğim ya vereceğim. Tahdo dostum şu paraları vereyim de şundan kurtarayım, hiç uğraşamayacağım ya.
Öyle. Ee, dur bir dakika Samurai Jack verme. Ben sana daha çok para vereceğim. Bundan yüz kat iyi para vereceğim.
Hı hı, para para. Çok severim ben para. Bana para şey şey para ver bana. Evet. Ben daha çok para istiyorum. Peki al gel hepsini. Getir parayı Samurai Jack'ı kurtar.
Tamam tamam kurtaracağım. Lütfen yüce mafya lideri. Lütfen saygıdeğer mafya lideri. Elinizi öpeyim.
Patronumuzun ellerinden çekil.
Tamam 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 çekildim çekildim, ne kızıyorsun ben ben sana daha çok para getirip geleceğim. Tamam mı tamam mı tamam mı, gidiyorum gidiyorum gidiyorum. <laughs> Arkadaşlar bunlar şimdi kendini görecek. Demek ki bunlar Samurai Jack'ten para istiyorlar ve onu tehdit ediyorlar. Samurai Jack'in şimdiye kadar dalmamasına şaştım. Şimdiye kadar onu parçalardı ama yapmadı Samurai Jack. Demek ki yani daha yeni dersten çıkmış. Şöyle gizli yerimize inelim arkadaşlar. Bunlar beni çok sinirlendirdi. Kendini mafya diyor ama bir şey yapamıyor. Beklesin o beklesin. Ben ona para göstereceğim. Arkadaşlar böyle aa, hangi silahımı alsam? Aa, beni çok sinirlendirdiler. Ben minigun'umu alacağım. Bu minigun'la bunları tarayacağım. Evet evet tarayacağım tarayacağım tarayacağım. Beklesin onlar. Tarayacağım evet lan tarayacağım lan. Tarayacağım lan. Tarayacağım lan. Sonra da testereyle keseceğim. Böyle testereyle keseceğim. Böyle tamam mı? Bu kadar abartmayalım. Hatta zırh da giyelim arkadaşlar. Zırh giyelim. Hangi zırhımı giyeyim? Bu zırhımı giyeyim arkadaşlar. Odunları kazacağız arkadaşlar. Hadi bakalım. Şimdi birazcık odun kırmaya gidelim. Bu odunları bir kazalım. Günlerini görsünler. Şöyle ana çıkamıyorum lan, niye çıkamıyorum? Dur çıkabilirim. Hadi bu niye? Tamam çıktım. Hadi bakalım evimizin kapısını da kapatalım. Şöyle kilitleyelim arkadaşlar. Ana siz bekleyin şimdi görün. Siz para istediniz mi? Ben size parayı göstereceğim. He.
Merhabalar.
Ona gelmişsin, bize bir sürü para getirdin. Hoş geldin, geç bakalım. <laughs> Bir sürü zengin olacağım. Bugünkü maaşım güzel yatacak.
Aynen aynen çok güzel yatacak maaşın. Size bir sürü para getirdim.
Ne? La bize bir sürü para şey bize bir sürü, bir sürü para getirdin değil mi? Yanlış duymadım. <laughs> Zengin olacağım. <laughs> Maaş yatıracağım. <laughs>
Evet bir sürü para getirdim. Birinci olarak bu, birinci olarak bu, ikinci olarak bu ve bu, bu ve bu. Nasıl paraları?
Ne? Ana, ana bütün korumalarım gitti. Ama şey bu bana engel olmaz. Ben çünkü en güçlüyüm. En, benim beni kimse öldüremez. Ben çok büyüğüm. Ben çok güçlüyüm. Seni mahvedeceğim ama para versen mahvetmem. Yani ben çok...
Sen çok güçlüsün ha. Al bakalım. Böyle güçlüsün. Allah Allah ya, beni deli ettiler ya. Beni deli ettiler. Ana para çıktı la bundan, paraları alalım arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar görüyor musunuz? Kimin köyünde siz kim artistlik taslıyorsunuz ha? Kimin köyünde siz kim artistlik taslıyorsunuz? Allah Allah, beni sinirlendirdiler. Bu mafyalar Samuracık sende ne işleri var ya?
Dostum bilmiyorum ki, geldiler silah doğrulttular. Ben de yani çocuklarını eve yolladım. Çocukları öldürecekler diye korktum. O yüzden ben de para vereyim dedim ya. Bilmiyorum dostum. Yani bir şey olmasın diye. Çünkü çocukları görürler, onları tehdit edebilirler de. Sen onları hakladın ve patakladın. Çok teşekkür ederim dostum ya. Çok sağ ol. Ben yorgundum yani bir şey de yapamazdım. Eğer yapsaydım gider bir çocuğu öldürürlerdi. Asla kendimi affetmezdim. İyi ki tam zamanında geldin canım dostum Tahdo.
Ne demek her zaman. Sen var ya en sevdiğim arkadaşımsın dostum. Al bu paraları. Onlardan çıkan paralar. Bir daha geldiler mi ben onlara gününü gösteririm. Sen canını sıkma dostum. Tamam mı? Ben videoyu bitirmeye gidiyorum dostum. Bir şey diyecek misin?
Yok dostum yok, bir şey demeyeceğim. Sana o zaman iyi video bitirmeler dostum. Mahmut'la dersiniz nasıl geçti bu arada?
Dostum ya sen sor niye ben anlatayım. Şöyle gidelim, kapıyı kapatıyorum Samuraycık, şöyle kapattım. Şimdi arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna girelim. Bugün arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi Mahmut'a iki iki artı iki öğretmeye çalıştım. Bir de Samuraycık bakın bugün mafyalar da danmış, onu hallettik arkadaşlar. Köyümüze mafyalar da danmayacak bir daha. Çünkü bugün iyi odun kazdık ve çünkü arkadaşlar bizler müthiş harikalar ve müthiş harikalar ekibi, müthiş. Yani ben ekipte tek kişiyim ama. Ana. <laughs> Lan. Neyse. O zaman arkadaşlar şimdi intro gelecek. Intronun sonunda ve sonunda iki adet video çıkacak. Oradan da kanalımıza dostlarım. Bu arada hala da kanalımıza abone olun. Tüm bildirim açıp videomuzu beğenmeyi unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşça kalın. Bye bye. Ben kaçar.